Herkese merhaba, ben Seda. Bu videoda sizlere tek kaçış noktalı perspektif ile bir oda çizimi nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Bunun için kalem, kağıt ve bir cetvele ihtiyacımız var. Cetvel bu çalışmada olmazsa olmaz. Öncelikle defterimizin ortasına şu şekilde dümdüz bir çizgi çekiyoruz ve tabii bunu cetvelle yapıyoruz illaki. Göz kararı ortasına bir nokta koyuyoruz. Bu noktanın adı kaçış noktası oluyor. Yani tüm çizgilerimiz kaçıp orada buluşmuş olacaklar. Şimdi bu noktanın çevresine bir dikdörtgen çizeceğim ve bu dikdörtgenin ortasında kalmış olacak nokta. Tam olarak ortasına denk getirmeye çalışıyorum. Bunun için her iki kenarını eşit olarak ölçtüm ve bir dikdörtgen oluşturdum. Bu kare de olabilir tabii ki. Daha sonra o noktadan dikdörtgenin köşelerinden geçirerek gittiği yere kadar çizgileri götürüyorum. Önemli olan kağıdımın köşesi değil, bakın. Bu çizdiğim dikdörtgenin köşesi. Hemen ardından ufuk çizgisini kaldırıyorum artık. Noktam sonuna kadar kalacak. Şimdi pencere çizmeye başlıyorum. İlk başta bana en yakın olan düzleminin çizgisini çekiyorum. Orada perspektif yok ama devamında illaki var. Köşelerini noktayla birleştirdim. Ne kadar uzun olmasını istiyorsam oraya bir sınır çektim. Ve şimdi bu alanı iki parçaya bölüyorum. İki ayrı pencere olsun istiyorum çünkü. Yine cetvel kullanıyorum. İlla ki cetvel kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve aradaki çizgileri sildim. Ve elimde perspektif kurallarına göre çizilmiş iki tane dikdörtgen oluştu. Şimdi pencerenin çerçevelerini çiziyorum. Bunun için istediğim kalınlığı belirliyorum. Yine aşağıdan ve yukarıdan eşit miktarda ölçerekten noktayla birleştiriyorum. Aradaki çizgileri yine siliyorum. Evet, çerçevenin karşı tarafını oluşturuyorum. Orası bana yakın olan kısımdan bir miktar daha dar olmak zorunda perspektif kuralları gereği. Yalnız burada dik olarak indirdiğim çizgilerin birbiriyle paralel olması çok önemli. Diğer türlü yamuk olur, aynı doğrultuda gitmemiş olursa hatalı bir çizim yapmış oluruz arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Ben de arada yamuk yumuk çizgiler çizdiğim oldu, onları düzelttim. Şimdi boydan 3'e bölüyorum ve yine noktayla birleştiriyorum. Böyle 3 bölmeli bir pencere olsun istedim çünkü. Böyle ince şekilde de bir arada doğramaları olsun istedim. Her birine aynı şekilde yaptım. Şimdi boydan bir çizgi çekiyorum yine. Bu arada perspektif neydi hatırlayalım. Nesnelerin, cisimlerin, yani hacmi olan her şeyin gözümüzden uzaklaştıkça gözümüze küçülüyormuş gibi görünmesi ve renklerinin soluklaşmasıydı. Biz burada kurallı bir perspektif çiziyoruz. Şimdi pencerenin enini, boyunu çizdik. Ne kaldı? Derinliği kaldı değil mi? Genişliği kaldı. Yani iç kısmında görünen bir genişlik olması gerekiyor. Bunun için de yine noktayla birleştirmem gereken kısımları, çizgileri belirliyorum.
Bakın bu sefer tamamını çizmiyorum. Çünkü sileceğim kısımlar belli ve silerken pencereye zarar vereceğim büyük ihtimalle. Çok ince kısımlar var orada. Ama ben yine sonuna kadar çiziyormuş gibi cetvelin diğer ucunu noktada bulundurmam gerekiyor. Yatay olan kalınlığı yaptım. Şimdi dikey olan iç kalınlığını yapacağım. Derinliğini yapacağım yani. Oraya dikey çizgiler çekiyorum. Her birine aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi ise çizgilerin tam kesiştikleri noktaları siliyorum ve oraya bu şekilde çapraz çizgiler atıyorum. Şu anda zannedersem tam olarak derinlik oluştu. Tabi burada çerçevenin duvara olan yüksekliğini, yani o çıkıntıyı, o genişliği de unutmuyorum. Onu da çiziyorum hemen. Şimdi bir de bunun adına ne deniyor bilmiyorum. Hani perde astığımız bu kornişleri gizleyen bir malzeme var orada. Hemen onu çiziyorum. Şimdi geldik koltuk çizmeye. Bu şekilde kalın bir L çiziyoruz ama L'nin bu yukarı doğru uzanan kısmı arkaya doğru biraz yatay olmalı. O da koltuğun sırt yaslanan kısmı olacak. Bakın her bir köşeyi 1, 2, 3, 4, 5 köşeyi noktayla birleştiriyorum. Tabii sonuna kadar götürmüyorum orayı nasılsa sileceğim diye. Daha sonra yatay olan çizginin devamını yatay. Bakın birbirine paralel olması gerekiyor. Biri tam yatay, biri yamuk olursa olmaz. Aynı doğrultuda olmalı. Bu da yine geriye doğru eğimli. Sıradaki alan yataydı. Burası da tam dikey yaptık. Şimdi arkada, koltuğun arkasında duvarla yeri birbirinden ayıran çizgiyi siliyorum. Geriye kalan çizgileri siliyorum ve ortada koltuğum kalıyor. Şimdi kol koyma yerini yapıyorum. Burayı ilk başta da yapabilirdim ama çok kafa karıştırıcı olurdu. O yüzden ben daha doğru çizim yapabilmek açısından daha sonradan eklemeyi kararlaştırdım. Bu şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Yani bize en yakın olan düzleminde perspektif yok. Orayı tam olarak gördüğümüz şekilde çiziyoruz. Ama devam eden, uzağa doğru giden düzlemlerinde perspektif olacağı için köşelerden noktaya birleştiriyormuş gibi yapıp kalınlığını belirliyorum.
Şimdi benim çizdiğim o prizmanın içinde kalan çizgileri de kaldırıyorum. Artık onlara da ihtiyacım yok çünkü net olarak ortaya çıkması için. Şimdi diğer kol koyma yerine aynı doğrultuda yapacağım. Yani bu çizgileri aynı şekilde devam ettirip aynı doğrultuda çizmem gerekiyor. Düzgün bir çizim olabilmesi için. Şuraya da iki tane tek kişilik koltuk yapalım diyorum. Bunun için dik duran dikdörtgen çiziyorum. İki tane, ikisi de eşit uzunlukta olacak, eşit genişlikte olacak. Bunları dümdüz çiziyorum. Bunda perspektif yok. Çünkü direkt karşıdan görüyoruz bu düzlemleri ama devamında var. O yüzden her bir köşeyi noktayla birleştiriyormuş gibi yapıp bir uzunluk çiziyorum. Bir miktar uzunluk çiziyorum. Aynı şekilde alttaki köşelerden de götürüyorum. Burada ince bir kalem aldım çünkü daha ince bir çizgi çekeceğim için, alan çizeceğim için daha doğrusu. Şimdi yine üst kısmının genişliğini yaptım. Sırtımızı yasladığımız kısmın genişliğini yaptım. Her iki tarafı eşit yapmaya çalışıyorum bu noktada. Ve koltuğun uzunluğunu belirleyip oradan cetvelle indiriyorum. Yine sınırını belirliyorum. Her ikisine de aynı işlemi uyguluyorum. Sonra kalan çizgilerimi yine siliyorum. Koltuklarım ortaya çıkmış oluyor. Şimdi halı yapıyorum. Bir tane dikdörtgen. Koltukların içinden geçirebilirdim o çizgileri ama nasılsa sileceğim diye yapmadım. Siz yapabilirsiniz kafanız karışacak gibi olursa. Bunun için ilk başta bana en yakın olan çizgiyi dümdüz çekip iki köşeyi de noktayla birleştiriyoruz. İçine de başka bir dikdörtgen yapıyorum. Bu şart mı? Hayır değil. Hani dümdüz bir <laughs> dikdörtgen olmasın diye yapılmış bir şey aslında. Çok da şart değil. Yine ileriye devam eden çizgilerin hepsi noktaya gitmek zorunda. Şimdi karşıya şöyle yer çizgisinin biraz berisine bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin köşelerini noktayla birleştiriyorum. Buraya bir şömine yapmayı planladım. Ve bu dikdörtgenin üst genişliğini de kendi isteğime göre sınırladım. Tabii bu duvardan uzaklığını da hesaplayarak yapmam gereken bir şeydi. Şimdi oraya yine bu dikdörtgenin tam ortasına denk gelecek şekilde başka bir dikdörtgen çıkarıyorum. Burası şöminenin bu odun koyup yakılan yeri. Hemen oranın derinliğinde yapmam gerekiyor. Evet, şimdi bir dış çerçevesini yaptım. Bunun için alt köşeden noktaya doğru çizgiler götürüyorum. İç kısmını yapıyorum şu anda. O köşelerden de yukarıya çizgiler götürüyorum. Bir derinlik oluşmuş oluyor orada. Şimdi tavana kadar bir çizgi çekiyorum. Orayı taş şömine şeklinde yapacağım. Buraya bir masa yapacağım. Ucu görünen bir masa olacak o. Onun için ilk baştaki çizgiyi şöyle rastgele çektim. Sonra sınırını belirleyip silerim diye.
Evet, şöyle masanın köşesi oradan göründü. Şimdi kalınlığını yapıyorum. Ardından ayaklarını indiriyorum. Evet, iki düzlemini görürüz biz burada. O şekilde dik çizgiler indirdim. Şimdi o köşeye bir ayaklı lamba yapacağım. Buradan gerisi artık tamamen süsleme. Nasıl eşyalar isterseniz onları koyabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize göre. Ben çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Şimdi burada bir tablo çiziyorum. Bunun için yine bana en yakın olan köşedeki dik çizgiyi indirdim istediğim ebatta. Köşelerini noktayla birleştirdim. Uç sınırını belirledim, uzunluğunu. Şimdi duvardan yüksekliğini yapıyorum. Ardından çerçevesini çiziyorum. Bunun için de alt üst çerçevenin eşit boyda olması için oraları ölçtüm cetvelle. Yarım santim kadar belirlemiştim. Köşelerine de çapraz çizgiler atıyorum. Şimdi çalışmamız bitti. Koltukların köşelerini silip oralara daha yuvarlak formlar veriyorum. Böyle keskin köşeli kalmasın diye. Resmimiz sona erdi ama bu şekilde bırakmayalım derim ben. Koyu olan yerlere koyuluk verirsek eğer derinlik etkisi yaratmış oluruz. Bu da çok daha güzel bir resim olmasını sağlamış olur. Bakın, ışığa dönük olmayan taraflara bir miktar daha fazla koyu boya sürdüm. Daha fazla boya sürdüm. Diğer yerleri açık bıraktım. Resmimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.